Kürek nedir? Küreğin içerisinden çıkan pala bölümü nereden çıkar? Bunları da en son açacağız. Ama şu anda ana gövdeden kol nasıl ayrılıyor? Ersen şöyle.
Kol şu incin gidiş noktasından
Arka taraftan sen de çeker misin? Bazı videoları şey yapamıyoruz. Bakın.
kıkırdak gördünüz.
Kırdak var orada. Kürek kemiğinin.
Bir dokuz yüz yirmi yedi.
Yani yaklaşık olarak yüzde ona tekabül ediyor kuzu kol. yüzde on, yüzde on iki randıman.
Bir kol. yüzde on, yüzde on iki şey var. Evet.
Yani bir kol yüzde onuna tekabül ediyor ortalama.
Evet. Şimdi ikinci kolu.
Yani dediğim gibi bıçağı şöyle düşünün. Perdenin geliş noktası şu incin devamından. Zaten şuradan arada kürek çıkıyor. Yani üstünden vursanız küreye dayanır.
Küreğin altını. Evet.
Çok geniş alsanız gereksiz olur. Gün görmez şu kısmın kaburganın
Bakın gün görmez denilen şey, şu üstte gördüğünüz et var ya. İnanılmaz güzel kavurması oluyor. Gün görmezin. Kavurma için çok ideal.
Kobe, danada Kobe'ye bile kullanılıyor. An
Yani bunu şey yapıyorlar. Bakın çok şeydir.
çok iyisini.
Mermer dokuda yağı vardır. Bu parçayı alıyorsunuz, iyi dinlendiriyorsunuz ama. İyi dinlendirdikten sonra ince dilimleyip bu e, Nusret'in spagetti dediği eti de yapabilirsiniz bundan.
Kaşar peyniri gibi. Aynen.
Izgaraya vuruyorsunuz, caz cuz. Bazı Kore yemekleri vardır, Kore ızgaraları. Böyle mermer dokulu incecik ama dikdörtgen şeklinde kesilmiş etler görürsünüz.
Wagyu.
Çıktığı yer burası. Yani kontrafileyle falan uğraşmayın. Buradaki et de bakın burası da az hareket eden bir yer. Kol hareket etmiyor.
Ama işte onu bulmak, idealini bulmak zor.
Ya çok kolay değil.
Ne kadar çıkıyor mesela?
Pardon aslan.
Yani gün görmez bir danada totale vursanız iki kilo, iki buçuk kilo belki. Çift taraf, çift taraflı olarak.
Belki çıkıyor. Çift taraflı. Yani bir, bir, bir tarafta bir kilo ancak bulabiliyorsunuz.
Ya geniş, geniş çıkar kullanılabilecek merkezi suyuna göre kesmeye kalksan mermerleşmiş özel böyle kalıp gibi doku en fazla iki kilo, maksimum iki buçuk çıkar, o kadar.
İşte beş yüz gram. Ya çıkmasın yani ama bakın şu var. Siz dananın o kısmını normalde kuşbaşı olarak satsanız altmış altmış beş liraya satacaksınız.
Kapıyı açın hemen aslan abi.
Ama onu gün görmez olarak çok değerli bir et olarak satabiliyorsunuz. doksan lira, yüz lira.
Yani.
Tamam mı? Yani bu tezgahınıza daha değerli bir eti işçilikle koymak demek.
İşte ama o yağlı danayı da işte genel olarak kullanıp tüketebilmek çok zor. Onu anca tedarikçilerden temin edebiliriz.
He, şundan da bahsedelim bu arada. Şimdi bizde dana ırkı özellikle çok yağlı ırklar değildir. Biz bu şekilde mermer dokulu etleri çok zor buluruz. Çünkü etin bu kadar yağlanması demek genel olarak hayvanın her tarafının yağlanması demek.
Sabun gibi olması demek resmen.
Yani sabun gibi olması demek.
Kaba tabir.
Şimdi biz müşteriye özellikle but etlerini satıyoruz ya, kuşbaşı etleri. Ne diyoruz? Yağsız kuşbaşı, yağsız kıyma. Aman yağ çok zararlı bir şey gibi anlatıyoruz.
Her gelen yağsız olur.
Dolayısıyla adam sırf şu antrikot için yağlı bir dana alırsa Tezgahındaki etin de yüzde yirmisi yağlı olur.
Yaklaşık olarak elli kilo yağ almış olur. En az fazladan elli kilo yağ almış olur. Öyle iyi bir yağlı antrikot için genelde elli kilo yağ çıkar yani.
Evet, baktığın zaman elli kilo yağ çıkıyor. Ne demek? yüzde yirmi fire demek.
Ocağın, ocağın battı demek. Kas-, kasabın ocağı battı demek yani direkt.
Ocağın battı. İşte bunlar e, ne yapılıyor? Ya fabrikaların kullandığı etler oluyor onların. Şimdi büyük bir et entegre tesisine gittiğinizde hayvanlar kesiliyor. Türkiye'nin en büyük et entegre tesislerinden bir tanesi Namet'in tesisi.
Kavurma, sucuk,
Gebze'de fabrikası. Urfa'da kesim yapılıyor. Atıyorum günde üç yüz dört yüz karkas geliyor. üç yüz dört yüz karkas geldiğinde bu karkaslar içerisinden seçiliyor. Beslerken de büyük ihtimalle bunun on beş yirmi tanesini, belki otuz tanesini şey yapıyorlar. İyi besliyorlar.
yağlandırma.
Onların yağlı kısımları ayrılıyor, sırt etleri. Onlar ayrı satılıyor zaten steakçilere.
Lüks. Lüks grup. Değerinde satılıyor.
Üst grup diğerinde satılıyor ve çok yağlı olan kısım da entegre tesiste sucuk yapımı var, sosis yapımı var, kavurma var. Etin her tarafını değerlendiriyor.
Hepsini kullanıyor. Ya zaten
Ama siz kasap tezgahına koyamıyorsunuz eti.
lüks kısım herhalde hayvanın yarı parasını çıkartıyor. Çünkü değerinde satılıyor. Kasap tezgahına koyup sıyırıp satmaya çalışsa atıyorum seksen liraya satacak, altmış lira, yüz lira. Ama şimdi onu işleyen adam büyük firmalara, restoranlara kaliteli ürün olduğu için o da zaten kendi içinde altın gibi sınıflanıyor. on dört, on sekiz, yirmi dört ayar gibi.
Evet.
Ne yapıyor? Ona göre fiyatlandırıyor. Ne oluyor? Yarı parasını çıkartıyor. Kalanı zaten sistemine uyuyor. Sosis, salam, kavurma, sucuk, her şeyini.
Her şey var. Pastırma, kavurma, sucuk, köfte, hamburger, dondurma çürük, tüm tesis var.
Aynen öyle.
Yani orada hayvanın kemiğini de büyük ihtimalle toz yapıp bir şeyde kullanıyorlardır.
Değerlendirebiliyor kısacası.
Yani tesis tamamen entegre.
Bulyonlar vesaireler yani.
Tamam.
Hadi bakalım bunu da alalım.
Şey, gün görmezi açıkladık.
Tamam, gün görmezi de gördük.
Hocam gün görünmez mi Kars gibi?
Diğer kol. Ne?
Gün görmez mi Kars gibi?
İyi gün görmez.
bin dokuz yüz kırk.
İyi gün görmez birçoğuyla yarışır.
Bir var mı?
Yarışır.
Gerdan altı.
Bakın gerdan altı.
Kıymada kullanırsınız.
Şöyle. Şurası. Gerdan altı.
beş yüz yetmiş gerdan altı.
Daha çok kıymalık olarak kullanıyor gerdan altı dediğimiz şey.
Yağ.
Kuzunun gerdanı buradan çizerler genelde Anadolu'da. Ben üstten iniyorum.
Evet.
Kemiği görüyorum genel olarak. Eklem yerinden kesiyoruz. Yani kemiğin bitişi, eklemin başladığı nokta oluyor zaten. Normalde böyle parçalamanız gerek.
Şimdi bakın pirzola
Daha güzel parçalar.
bin iki yüz elli. Gerdan.
kısmı şu sırt kısmı. Bakın pirzolanın ilk kısımlarında hiç yağ yok. Bu genelde böyle bir, iki, üç, dört, beş, beş tane şeyde üst yağ bulamazsın. Sıyrılmış. Çünkü kol altıdır burası. Ondan sonraki kısımlarda daha yağlı parçalar görürsün. Ondan açık.
Yüzeysel yağ, dış yağ.
Dış yağ bulunur. Gerdan ne için kullanılır?
Gerdandan ne yaparsınız?
Tatlıda tatlı.
Gerdaniye.
Aydın Demir yapmış bir kere.
Ya olabilir. Ee, hamsiden de şeyler, çalışmalar var da. Gerdanın özellikle haşlaması, tandırı harika olur. Gerdanın içerisinde de şey var. Bakın şurası sinir. Sinire geçelim. Şurada ilikli ve özellikle bağ dokusu fazla olan bölümler var. Ee, iki üç hafta önceydi herhalde. Dana gerdan aldım, kemikli. Dana gerdan. Yani dana gerdanı haşlıyorsunuz, kemikli. Suyunu çıkartıyorsunuz. Suyunu bakın aynı sizin kolajen. Dolaba atın, jelatin sırf. Çıkartıp çorba yapıyorsunuz. Dana gerdan çorbası çok lezzetli çok.
Tadı mükemmel.
Kuzudan da yapabiliyorsunuz. Tadı da güzel.
Zaten büryan çorbası en başta zaten Anadolu'da büryan yani. Her şeyden önce gerdandan büryan yapılıyor.
Büryan yaparken gerdan, sırf gerdan eti yetmiyor.
Çorbasını kullanıyor. Avşur çorbası.
Artı kolla destekleyip beyran çorbasını şey yapıyorlar.
Yedim yedim kardeşim. Kasabın burada yöresel bölüm. Avşur çorbası Bitlis yöresine ait herhalde. Avşur çorbası.
Oo, şey, avşur şeylerin, tandırcıların çorbası.
Yani yağını alıyorlar. Gerdanla beraber benim bir çorbacı vardı, bir abimin müşterimiz. Gerdan alıyordu ağırlık.
Yapar.
O büryanın yağını alıyorlardı. Onunla beraber bunu artık haşlı pirinç falan da konuyor içeride. Biraz kelle paça vari. Değişik güzel bir çorba.
Yaparlar. Bitlis. Evet, şimdi nereden e, devam edelim?
Butu alacağız mecbur.
Evet, butu alalım. Önce şu e, kuyruktan bir kurtulalım istersen. Bakın yok diyoruz ama bunda bile bir miktar yağ var.
Hocam bir kuyruktan bir şey yapılmıyor herhalde, değil mi?
Ne?
Kuyruktan bir şey yapılmıyor herhalde.
O yani kuzunun kuyruğu çok ince olduğu için bir şey yapılmıyor. Bu kuyruğu doğrayıp kuru fasulyeye koyun.
Müthiş kuru fasulye olur. Bayılırsın.
İnanılmaz lezzetli olur. Hatta az sonra şunu göstereyim. Bunların da eklem yerleri var. Ee, dana kuyruğu, sığır kuyruğu dediğimiz şeyi arkadaşlar keserken satır kullanmayın. Eklem yerini bulun. Bak şimdi gösterecek şef. Eklem yerinden bıçakla geçin.
Enver'cim karavanaya kurup.
Halka halka kesilmiş etler çıkıyor. Buna Kayseri'de pöç diyorlar. Pöç kebabı var. üç saat fırına atıyorlar. Kısık ateşte. Lokum gibi. Pöçte de inanılmaz bir şey vardır. Jelatin vardır.
Müthiş kolajen var. Müthiş.
Müthiş kolajen vardır.
Dün altı kilo götürdüm eve.
Ve e, şu var bir de. E, ben kahverengi et suyu çıkartırken kemik kullanıyorum, artı pöç de kullanıyorum. İnanılmaz bir et tadı veriyor suya.
Eve götürüyorum hocam, sözünüzü bölüyorum. Pöç götürdüm dün.
Evet.
Dil gelecek bugün. Kelle götürdüm. Ee, paça. Yani paça, pöç, kelle, dil. Dörtlü. Kelle paça yani. Müthiş oluyor.
Oo sen tam şey yap.
Bomba.
Şundan bir tanesini eklem yerinden alsın sadece. Bakın arkadaşlar, evet şu şekilde dursun. Eklem yerini bulduğunuzda direkt buradan bu kıkırdaksız doku.
Kıkırdaksız doku.
Danada bu şekilde halka halka alıyorsunuz. Yalnız şeye dikkat edin.
Dana pöç çok hızlı kızarıyor. Yani fırına kemik attınız, bir de dana pöç attınız.
Beni de gösterir
İkisini beraber şey yapayım. E, atıyorum kemik bir buçuk saatte kahverengi olurken pöç yirmi beş otuz dakikada kahverengileşir. Hafif nemli ısı istiyor pişirmek için. Bağ dokusu çok fazla ama hafif nemli ısıyla pişireceksiniz.
Suyunu çabuk kaybediyor, kuruyor, kararıyor.
Suyunu çabuk kaybediyor, kararıyor ama nemli ısı da inanılmaz lezzetli bir ürün. Onu da daha sonra didikleyip hem mantı şey e,
Şu an kelle paçacılar zaten onu kullanmaya başladı. Yani o yüzden pöç şu an e, kaça satıyoruz? kırk beş T L. kırk kırk beş T L.
kırk beş T L.
Şu an oralara vardı.
Hayvanın toynağını da satıyorlar.
Önceden çöptü, isteyen yiyordu, kimse yüzüne bakmıyordu.
Abi her, her şey değer.
İstanbul'un dağ taşı altı taşı.
Hadi bakalım alalım şeyi de. Şimdi butu alacağız ama
Danada pençede geçiyor. Şu kısım perde, ara perde.
bir tanesini bırakıyoruz. Bir tanesini alalım.
Komple boydan mı yarayacağız?
Hayır, bir tanesini şey bırakacak dedik ya. E, şey saracağız dedik ya.
Tamam. Şöyle zaten butun etrafından düşürüyorum, bırakıyorum hocam.
Tamam, evet. Bonfileye de şey alalım. Bonfilelerin kapalı alalım.
Tamam. İşte bonfileyi kapalı almak için ben normalde askı maskı yap yapıyoruz. Dur bakayım hocam.
Ya sen aç be ya, geçersin.
Şöyle açayım, yer yer çekeyim.
Girersin içeri doğru.
Tuta, tutalım Mustafa biz Ömer'le. Yukarıda. Ömer.
Bizim askımız yok.
Askımız var da asacak yer yok.
Celal kardeş.
Şimdi bonfilenin çıktı. Şurada ön kısımlarda bulunan şu kemiğin, çorbalı kemiğin önündeki olan kısımlar yumurta. Şu iç baldırın A dokusu, ara dokusu, tranşlar. Şu uç kısım yumurtanın devamı
Arkadaşlar kuzu beş parçadan oluşuyor. But. Onu anlatıyor şu anda. beş parça. Yumurta, tranş, e, B
tranş, e, noir,
Duvar kontrolü var.
noir,
kontrol var. Ve
Ve
dört, bir de incik
sokum,
sokum.
beş.
sokum var.
Sokumla altı.
Ve de sokum var arka tarafta. İncikle beraber altı oluyor.
İnciyi o beş parçaya dahil etmiyorlar. Buttan çıkan parçaları beş, beş parça derler.
Beşli set. Beşli set.
İncik altı olur.
İncik altı olur.
Ee, onları anlatıyor şu anda.
İnciksiz. İnciksiz olur. Dana beşli set olarak satılır bu. Özellikle dönercilerin en çok makbul olan eti budur.
Hmm.
Tamamen yağsız sinirsiz. Tabii üzerine hafif sinir var. Sinirler sıyrıldıktan sonra dönerciler bunları ince tranşlarlar. Ondan sonra marine edip ondan sonra şişlere takarlar. Şu anda bonfilenin kafa kısmını şey yapıyor. Şu anda ayırdığı et parçası şurası.
Bakın.
Kulaklar çanak kemiğinin üstünde.
Şurada gördüğünüz çanak kemikleri var. O çanak kemikleri, ya ben mesela kuzuyu açarken en çok zorlandığım kemiklerdir onlar. İki kemik uyluk kemiklerine doğru gider arkada. Orayı bulduktan sonra şey yapıyor.
Şöyle biraz
Şimdi normal açmasından daha farklı açıyor usta. Çünkü farklı bazı şeyler var. Sarım teknikleri, kesim teknikleri var. Yani bir tarafını klasik şekilde açarken diğer tarafını mesela kapağı almadı. Bir tarafını açacak, bir tarafı e, kemikli, etli bir şey. E, kaburga nasıl kalıyor onu bırakmak için üst kapağı almayacak. Her şeyi göstermek istiyoruz o yüzden.
biraz zorlandık böyle çekim.
Anlatmayınca kolay. Anlatmayınca beş bıçak darbesiyle kuzu parçalanıyor ama anlatmaya kalkınca bizim isteklerimizi <laughs> yerine getirmeye çalıştığı için biraz şey.
Şimdi bunu çoktan bitirmiş. Şimdi çekim yapılıyor, size temas etmeden bu kadar oluyor yani.
Tam beş kere kesmişti şimdi. beş farklı kuzuyu kesmişti.
Evet.
Sote, sotesini bile yapmıştı herhalde.
Şimdi evet, butu mu açalım? Hadi butu açalım ya.
Butu ayıralım. Butu ayıralım butu.
Butu ayıralım. Bir but pişsin.
O zaman şöyle hocam, ben buraya bir kütük alayım.
Bir tane kırmızı tahtayı alalım.
Kırmızı tahta. Orada.
Kırmızı tahta alalım bir tane arkadaşlar. Bir tane de bez verir misin canım oradan?
Onları karıştırmayalım ustam. Ben onları bilerek ayırıyorum. Kuyruk, bacak, but diye.
Tamam.
Efendim?
Efendim?
Yok.
Verin bakalım abi.
Erkan hocam şunlar neydi?
Onları şimdi anlatacak şef.
Tamam.
Tam açalım, döner hocam. Tam sarsın ki kütük düz mü acaba?
Evet. Bunlar şurası numarım mı kontrolör mü?
Bura duvar şu.
Tamam, numara burası.
Yani tranş alttan gelen kısmı, tranşın o kalın kalın geniş kısmı.
Fırancın kalın kabuk kısmı.
Duvar, kontrduvar devam ediyor. Yani kuzunun bir çanağının bir ek noktası var, kıkırdak. Ondan sonra satır vuracağız zaten.
Satırsa çekelim. Bir saniye hocam, şu mavi bezi bir şey izleyelim mi size zahmet?
Çekiliyor. Satırı şey yapmadan açabiliyorsun değil mi normalde bunu? Satırsız zor mu oluyor şey?
Satır eklemden açabilirim. Satır vurmayalım.
Bu daha mı kolay?
Yo, daha kolay değil. Hani
Hayır. Evet, şimdi bak iki kemiği beraber şey yapsın diye söyledim size.
şöyle ek yerleri var.
Normalde but istediniz, bunu ikiye kesilmiş bir şekilde size verirler, kemikli şekilde.
Yani kemiği ne sattıkları için kasap onu çıkartmaz yani kendisi zarar olarak çıkartmaz.
Evet. Bir de şunu söyleyeyim. Danada et kemiksiz olarak satılır. Kuzuda kemikli olarak satılır.
Kemiksiz de olur ama genel olarak kemikli satılıyor bizde.
Yani genellikle kemiklidir. Yani but isterseniz kemiklidir. Kol isterseniz kemiklidir. Kaburga isterseniz kemiklidir. Bazı yerlerde pirzola hani yüz kırk lira değildir. Adam sana orada şey der. Pirzola doksan lira.
Fireli, taraklı.
Tarak, üzerindeki yağı, her şey vardır.
Bir kilodan altı yüz gram pirzola çıkar, senin pirzola yüz elli kağıda gelir.
Yani e, o şekilde evet. Evet, şimdi bu kemiği bir çıkartıyorsa.
Yani sokum kemiği oluyor bu da.
Tamam.
Sokum kemiği diye geçiyor. Pöçün devamı. Şunlar çanak kemikleri olarak geçiyor.
Evet.
Onu da tartalım.
İncikleri mi alalım?
üç iki yüz.
iki bin sekiz yüz on.
iki bin sekiz yüz. Yok normalde pöçü şeyi vurmuş olsam üç iki yüz kanka.
Değil mi?
Onu da tartalım
Ortada.
Çok iyi biliyorum yani oranın şeyini.
şimdi.
Burada fırça şey yapalım ya.
İncikleri alıyorum hocam.
Evet, şimdi bakın bu inciyi almak basit. Tek bir bıçak darbesi. Eklem yeri belli.
Eklemin şu ortada bir beyaz, yani nasıl diyeyim? Ne diyelim hocam buna?
Bunu tavuk açtınız ya. Tavukta incikteki aynı şey. Tamam mı? İnciğin hani sırt kısmında bir tane şey vardır.
Diz kapağı, diz kapağı.
Diz kapağı vardır. Onun gibi tam oraya vuruyorsunuz.
Ortası beyaz noktanın şu, biraz da alt tarafa. Çok üstten vurursanız kemiğe oturur.
Kemiğe oturuyor. Bir, bir santim altına.
Kesemezsiniz. Çok buraya vursanız yine kesemezsiniz. Yani şu bir hafif şey araya vurduğun zaman zaten kendini esnetiyor.
İkisinin ortası.
Yolunu açıyor yani kısacası.
Evet.
Bizim yaptığımız usul yapayım mı hocam böyle oynandan yıldız şeklinde.
Evet, güzel olur.
Ya şu kemiğin alt bağ noktasını komple indirmeniz lazım. Yoksa bunu açamazsınız. Ufak bir
Evet, bakın bu dikkat edin.
basit. Ama şu an ili, iliği saklı kaldı ama hocam.
Alttaki toynaklı kısmı böyle taş gibi duruyor.
Şu an ilik saklı.
Ne? İlik saklı. İlik çıkmaz bunun içerisinde.
Şu an ilik kapalı. Çıkmaz.
Ne kadar da pişse çıkmaz.
Hayır tabii ilik de şeyin içerisinde. Ama kırarsanız diğerini kırarız mesela. Diğerini kırmış oluruz. O kalsın öyle. Diğerinkini şey yapalım. Ee, kemiğini kırmayalım.
Şunu parçalamayalım mı?
Ne? Onu da parçalayacağız. İkisi de parçalanacak zaten.
Bunu aldık. Sinirli etin bağ noktasından. Şöyle göstereyim. Şunu dediğim gibi üstten vursanız kemiğe gelir. Ortaya vursanız yine biraz kemiğe geliyor. Çok aşağı vursanız yine kemik. Yani beyaz noktanın biraz aşağı doğru olan kısmından. Yani bulamazsanız şöyle hafiften bir kaldırabilirsiniz. İki ilikli kemiğin arası. Şu şekilde.
Evet, bu sefer de yine şey yapalım. Ama bu sefer kıralım.
üç yüz yetmiş üç.
İlik çıksın.
Yani
Onu verelim ustam be.
yüzde yirmi beş oranında uç firesi veriyor.
dört yüz yetmiş beş.
yüzde yirmi beş uç firesi var.
yüzde yirmi beş oranında değişir. O randımanına göre değişiyor kuzunun. Şu ayak ucu şuradan itibaren yüzde yirmi beş gibi bir fire veriyor. Ya bunu böyle aldınız. Genelde bunu böyle satabiliyorlar hocam. Fiyat makul diyor. Adam parçalama yapan kuzu firmaları satıyor. Ne yapıyor? Öbür türlü diyelim ki net kilo seksen diyecek, yetmiş diyecek. Böyle altmış liradan veriyor kuzu fiyatından. Çok birikmiş oluyor.
Evet.
Adamın elinde iki bin tane incik var. Ne yapacak?
Evet.
Durduğu zarar, mecbur paraya çevirmesi lazım. Bu şekilde stokluyorlar genelde. Ne yapıyor? yüzde yirmi beş fire çıkar.
altmış liraya alıyor.
Yani atıyorum o seksen lira net alıyorsan yüzde yirmi beş ne yapar? altmış, on iki on beş lira üstüne fiyat atar. Yine yetmiş beşe mal oluyor.
Evet.
Yani beş lira aşağı almış olur. O.
beş liralık işçilik şeyi.
Onunla sen yaparsan seksen al daha iyi yani.
<laughs>
Kafan rahat olsun.
Ama seksen lira. Yani.
Kasap beş lira kazansın yani.
Kuzu eti şu anda şey, dana etinden daha pahalı.
Evet.
Kuzu etinin kemiksiz bonfileden pahalı. Pirzola zaten pahalı, onu söylemiyorum.
Yani şu beyaz noktaları, kemiğin kırmızı noktasını aşağı kadar indirmezseniz ek noktalarını, ya bunu kıtlatma ihtimaliniz yok. Sinir bırakmıyor.
Kırmadan önce bir saniye şey. Başlıyor musun Ekrem? Hadi.
Yani,
Hmm, tersiyle vuruyor.
Evet.
ya bunu vurup
Kemik kırarken şeyle çalışmayın zaten.
Hmm.
Kemiği satırın tersiyle kırın.
ya kemiği mesela elitli kemiği kırarken buna mesela bir iz veriyoruz, vuruyoruz. İz verdik. Sonra tutuyoruz.
Tersi.
Tersiyle vuruyoruz.
Tersiyle vuruyorsunuz.
Yani o onu zayıflatıyoruz, yol açıyoruz, tıklıyoruz.
Kaval kemikleri falan sırttan işte.
Şimdi sürekli böyle vursam bu satır biter zaten.
Hem satır biter hem de çok fazla şey çapak
Çalışamaz.
Sıfalanıyor bu sefer de.
kalıyor.
Mesela kütüğe bir ürünü aldın, parçalıyorsun. Vur, bütün gücünle vur. Ya kütüğü altta perişan edersin. Ne yapıyorsun? Yani dengeli bir kuvvet uyguluyorsun. Vurdun, son noktada durdu gibi, ette kaldı. Çok kütüğe işlemiyorsun, kemiği kırıyorsun neticede orada. Ama deli kuvvetiyle vur, vurup şey yaparsan kütük olur paramparça.
Evet. Şimdi e, butu açalım bir tane.
Şunları birini sağa, birini sola koyacağız arkadaşlar.
Ondan sonra e, ufak bir ara verelim. Ayakta durmak siz e, şey e, yaklaşık iki aydır ara verdik. İlk gidersiniz.
Alışkın ya, alışkın hocam bunlar.
Alışkın mı?
Tabii sekiz saat ayaktalar burada.
Yok yok, ben ben iki ay mola verenlerin ne durumda olduğunu az çok tahmin ediyorum.
Hocam yüzeysel bir temizlik yapayım mı? Yüzeysel. Açayım mı?
Evet, yüzeysel olarak bir şey yapalım. Ondan sonra tam beşli seti gösterelim.
İncik hariç iki bin dört yüz yaz. Bir de temizlemez.
Bir de şu şeyi gösterebilirsen bize, o pikanya dediğim var ya, şey ucunu.
O zaman nasıl yapalım?
Kontranuarın ucunu gösterebilirsen.
Yani sol şu kısım oluyor da bunu işlerken dur bütün işleyeyim hocam.
Onu bütün işlerken eğer şey yapabilirsek,
Parçalamadan.
Picanha'dan çıkan beyaz et mi?
kontranuarın ucu var ya, böyle üçgen gelen.
Şu an size arasında bir şey sıkıştırdım mı hocam?
Özellikle Brezilyalıların, özellikle Brezilya'da çok şey e, meşhur olan bir et parçası var.
Tabii adamların komple yani yağlı kaplı oluyor. Yani her, her danadan olmuyor. Steak zaten hani özel bir ürün. İyi yağlı olması lazım. Sabun gibi. Dokusunun içinde mermerleşme. Hocamın dediği güzel olması lazım.
Şu kadar yağ var üzerinde ve o yağ pişiriyorlar pikanyayı.
Düşün çiğ köfte gibi. Şimdi bu şavrole dediğimiz danalar mesela. Besi alanını biraz daralttılar. Açık besi yapıyorlar. Salma. Alan genişti. Hayvan yağ yakıyordu. Et var. Ama böyle bildiğin jöle gibi hocam. Su, yağ sıfır. Renk çok güzel ama e, dokuda lezzet sıfır. Haliyle yağ yok. Şimdi biraz alanı metreye kısıtlamışlar. Atıyorum önceden yirmi beş metre mi veriyordu misal bir hayvana? Şimdi beş metreye kısmışlar ki hayvan biraz daha yağlanıyor. Biraz daha kalite yükseldi.
Ama bak, dünyanın en yağlı hayvanları Kobe hayvanlarıdır. Japonya'da özel beslenir. Hayvan yağlansın diye hareket ettirilmez.
Arpa suyuyla
Daha çok beyaz
Kıpırdamıyorlar değil mi?
Kıpırdatmıyorlar, hayvanı yatırıyorlar, masaj yapıyorlar hayvana. Ama sen besle.
müzik dinliyor. Klasik müzik dinliyor ya hayvanlar.
Yani siz annesiniz, eğer anneler bilir. İşte çocuğunu sürekli yatır, sürekli besle, ne oluyor? İşte pandemide benim oğlan oldu elli kilo.
Doğru.
Yani
Yapıyoruz yapıyoruz yemekleri.
yapıyoruz, veriyoruz önlerine.
Şimdi bakın. Bu leğen kemiği dediğimiz kemik herhalde.
Biz kasap çanak kemiği diyoruz.
Çanak kemiği diyoruz. Leğen kemiği. Evet, ondan sonra bakın. Dananın but etinde bir tane ana kemik var. Kaval kemiği. Şimdi onu çıkartıyoruz.
Hmm.
Evet. Hayvandaki en ilikli kemik burası.
Evet. İlik olarak aldığımız o duvar.
İlik olarak aldığınız böyle doğranan, hızarda doğranan.
bin sekiz yüz elli. Temizlenmiş hali sınırsız. Az önceki tarttığımız o.
Şuraları biraz daha kalın ama şu ortaları tamamen şeydir. Şimdi buradan tranç kısmı.
Tranç.
Trançın diğer ismi de aynadır. Et dilinde. Ayna, tranç beraber. Bakın.
İzmir yöresinde, Ege yöresinde galiba aynı diyorlar.
beş yüz gram.
Evet. Tranç, ayna. Şimdi bakın bu et biraz daha kalp gibidir. Ben kalbe benzetirim. Az sonra bir et çıkacak daha toplu, ona yumurta diyoruz. Tamamen şekliyle alakalı.
Şimdi bunu bozmadan pikanya çıkarttım hocam. Pikanya da şunu hemen şunu.
Yani yerinden de çıkartabilirsin. Yani kontranları uzun alacağız zaten. Ucunu şey yaparız.
Şöyle bozmayalım.
Bakın şimdi üzerine.
Zaten hepsinin yeri belli arkadaşlar. Farkındasınız değil mi?
Evet.
Bakın bu gruplar birbirinden aslında bir böyle nasıl diyeyim, e,
Normalde işlerken böyle çeke çekmeyeceksin.
dört yüz yirmi gram.
bazen hafif bir yağ dokusuyla, bağ dokusuyla birbirinden sinir dokusu
yüz yirmi gram.
Bunu normal eke bölüyorum.
ayrılmış.
Böyle çekmiyorum yani. Şu an hani tam biraz göstermek niyetli.
Bu yumurta değil.
Çünkü bunu boşa çıkartmış oluyorsun.
Bu yumurta dediğimiz bakın yapısına.
Bunu boşa çıkarttığın zaman bütün kâr gitti.
Yumurta şeklinde. O yüzden ismi yumurta. Şimdi noir kontranara ve sokum bölümlerine geçiyoruz.
Bunun içinde çok sinir var galiba.
İçinde değil. Şu sadece şuralarda bir siniri var.
Kemik yüzünde.
Tamam, kemik üstünde bir siniri var. Bunun burasını aldıktan sonra iç kısmı sinirsiz.
Yani normalde beşli set dana aldığınız zaman bunu bu şekilde almazsınız zaten genel olarak. Yani ne var? Geri dönelim. Yumurta trancı çıkarttım. Sokum şuradan direkt düz aşağı vuruyoruz hocam genel olarak. Buraya böldükten sonra şu parça boşa çıkmıyor mesela. Yumurtanın üstünde kalıyor bu. Onu işlerken siz kıymaya göbeğinde artık ne yapıyorsanız onu kullanıyorsunuz.
Yumurtanın üstünde. Onu da kuşbaşına şey yapıyorsunuz.
Ya bu şekilde kasap bunu çıkarttığı zaman battı yani. Ocağı söndü.
Ya oğlum hep söndürdün kasapları ocağını.
Yani işte hocam şimdi şöyle bir şey.
Ya bir de çalıştığın kasabı biliyorum şimdi.
Kasap kar yüzdesi işte atıyorum. Her şeyin çıktıktan sonra Harun abi şu an yüzde on kazanıyorum diyemez mesela. Ya kasabın sermaye.
Harun abi ne yer? yüzde on kazanıyorsa zaten tamam mı? Üstüne üstüne ne koyarsa koysun.
Kral Faysal. Çünkü işimizi biliyorsun hocam malum.
Biliyorum yani.
Yani yüzde on kazanamıyorsun çünkü yani şu an aldım bir kuzu yirmi kilo ben şu kadar kazandım diyemez hiçbir zaman kasap.
Ama
Ya şunun üstünde bir yarım kilo yağ olmuş olsa yirmi kiloluk bir kuzuda şu an kuzu altmış lira. Kaç para atıyor? Bir buçuk lira mı atıyor? Yarım kilo otomatikman bir buçuk milyonun bunun üstüne maliyet koyuyor. E sen ortalama beş lira koyuyorsun, bir buçuğa gitti. Kaldı üç buçuk. Astım buzhaneye akşam yirmi kilo, sabah geldin düşmüş on dokuz kilo altı yüz grama.
Bunu özellikle şey yapın.
Bu da
Bakın kuzu özellikle çok fazla nem kaybeder.
aynen.
Hmm.
İşte dana da aynı.
Tamam, hayvan astınız.
Hayvanın kesilmez hocam vallahi.
Hayvan şöyle bir şey. Dana da mesela yağsızsa fire buharlaşıyor yani.
Kuruyor.
Sünger gibi düşün, sünger.
Kuruyor. Kuruma, doğal doğal kuruma bu.
Suya soktun çıkardın, sürekli su gidiyor.
Şey örneğini vereyim.
Sürekli kendinden çalıyor.
Bir metro e, marketin şeyine girin. Kasap reyonuna, karkas kısmına. Eskiden şey vardı. Kuzular astıkları yerde üstten nemlendirme sistemi vardı.
Hmm.
Kurumasın, fire vermesin diye.
Kurumasın diye su püskürtüyorlardı şeylerin üzerine. Ya çünkü gerçekten ya ben bunu ilk stajımda yaşadım. Kuzular gelmiş altmışlar artı dörde, hatta eksi on sekize. Atıyorum kuzu on tane gelmiş, iki yüz yirmi kilo. Ondan sonra bir sayım oluyor ay sonunda, kuzuları sayıyorlar iki yüz kilo.
yirmi kilo yok.
Adam diyor şey, kuzu nerede? Bir tane kuzu kayıp baktığın zaman. Ya diyor yok yani, kaç tane geldi? on tane. Ya inanın o on gün bekleme, on tane kuzu da yüzde on demek. Evet, bir tane kuzu demek.
Şöyle kemikten gitmiyor.
Şoklayınca da mı?
Giden her zaman etten gidiyor fire.
Şoklayınca olmuyor da.
Her zaman senden gidiyor. Yani zarar.
Şoklayınca o kadar olmuyor ama şoklanana kadar.
Ocak söndü.
Ocağımız söndü.
Şoklandıktan sonra.
Kasabı kapat.
Bir de arkadaşlar
Kasabı kapatın.
Kasaplarımıza yetişmem.
şoklandıktan sonra etin çözülmesiyle beraber bu sefer su kaybı var.
Su kaybı daha fazla oluyor.
yüzde dört, yüzde beşe kadar su kaybı var. Eti dondurdunuz, tekrar çözdürdünüz.
Onlara kadar çıkar hocam o. Onları, onları bile geçebilir.
Onları bile geçer yani.
Et dokusuna ete göre değişiyor. Atıyorum yumurta, nuvar, dana, yağsız bir mal. Yani hayvanın yağ dokusu fazla olduğu zaman eti daha kuru ve gevrek oluyor. Ne kadar yağsız olursa hayvanın su dokusu daha fazla oluyor.
Evet.
Aslında daha çok fire veriyor.
Hmm.
Hani yağ,
Bu sefer de şeyde.
Nem kaybı.
yağın fire fa- farklı, yağsız olduğu zaman fire olayı daha farklı.
Şimdi şunu bir parçada bir ara verelim. Ara verdikten sonra rigor mortis'e başlayacağız. Rigor mortis diye bir şey duydunuz mu? Duyanlar öğrencilerimiz vardır. Öğrencilerimiz biliyorlardır rigor mortis'i.
Hocam şöyle bunu ben normal nuvar şeklinde parçalayayım.
Tamam.
Bunun buharı çabuk pişer herhalde şefim.
Bunun nuarı çabuk pişer. Bunun nuarı tam kebaplıktır. Kebap derken şişlik.
Bu küşleme değil mi?
Hayır.
Değil.
Bakın küşlemeye ne kadar çok benziyor değil mi?
Evet.
Yani bonfileye ne kadar benziyor. Az sonra çıkartınca göreceksiniz.
Ya kuzu,
Bonfile gibi düz silindir bir et yapısı var. Sadece dışında yağ var. Bu yağ da ayrılıyor. Ee, elimle bir
kuzu olduğu için yumuşaktır. Ya kuzunun her yeri pişer.
Ne yapılıyor bundan? O ızgara.
Izgaraya vur her yeri pişer. Ama kuzuysa.
O özellikle bunu bu küşlemeciler ekstradan e, ne diyeyim kuzu şişin bir özel bir parçası olarak bunu da satıyorlar.
Hmm.
Direkt küşleme olarak bütün satılmıyor ama bunu doğradığınız şeyler kuşbaşılar çok nizami olur ve çok güzel bir kuzu şiş yapılır bunun.
Görsel süper olur.
Görseli çok süper olur.
Ya şöyle bir şey, dana olsa sert oluyor ister istemez biraz. Kuzu olduğu için yani ne kadar sert olabilir?
Danadaki belki de en danadaki belki de en sert bölümdür. Çünkü nuar hayvanın şeyidir.
Bacağım tam.
Arka baldırı toplayan
Bacağın en arka baldırı toplayan
Kaslı
kas.
kısımdır.
orası.
Şimdi diğerinin üstündeki yağı almayalım.
Tamam.
Şeyi göstereceğim. Bakın bu kontra nuarın bittiği yer şu kenardan başlıyor.
Pikanya.
Şöyle üçgenimsi bir et yapısı var.
Evet.
Arka tarafında aslında kalın bir yağ var. Az sonra bu yağı normalde sıyırdı. Kalın bir yağ tabakasıyla beraber bu da özellikle Güney Amerika'da en çok tercih edilen steaklik et.
Et biraz şey sert.
Yani noir bölgesinde ama noir'ın en yumuşak bölgesi.
Et ne kadar diyeyim? Et üç santim, dört santimse üstünde iki buçuk üç santimde yağ var. Bu eti şu kalınlıkta doğruyorlar. Daha sonra içe doğru sarıyorlar. Şişlere takıyorlar. Brezilya usulü. Şişte çeviriyorlar. Daha sonra ince ince dilimleyip döner gibi tekrar şey yapıyorlar. Picanha onların en beğendiği etlerden bir tanesi. Yani bizim için sert bir et aslında. Kontronlar çok yumuşak bir et değil.
Yani tas kebabına veriyoruz. Kontrol noir, noir, rosto, tas kebabı,
iki yüz doksan altı kontrol var.
Onu hatta şöyle başından sonuna şiş takıp öyle pişiriyor değil mi hocam?
yemekli kuşbaşı.
Ya o da var. Bütün olarak da pişiriyorlar veya dört parçaya ayırıyorlar işte onu.
Şöyle C şeklinde takıyorlar.
C şeklinde dört tanesini şeye takıyorlar. Şimdi arkadaşlar bir çay molası verin. Geldiğimizde devam edelim. Arkadaşlar şimdi bir şey